Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Yaşlanma, insan doğasının değişmez bir parçası olsa da modern bilim ve sağlık alanındaki gelişmeler yaşlanma sürecini yavaşlatmanın ve yaşlılık dönemini daha sağlıklı geçirmenin mümkün olduğunu gösteriyor. Peki yaşlanma belirtilerini azaltan ve yaşlanma sürecini yavaşlatan medikal estetik yöntemleri neler?
İnsanlığın varoluşundan bu yana daha genç, daha iyi olma çabası hep devam etmiş, devam etmekte. Günümüzde de teknoloji ve bilim ikisi bir arada çok güzel yeni teknolojiler önümüze sunmakta. Bu da biz hekimler olarak daha etkili, daha güvenli, daha konforlu bir uygulama arayışına geçiyoruz. Anti-aging için kullandığımız uygulamalar cihazlar ve enjeksiyonlar olmak üzere birçok yöntem var. Kişiye göre bunların birini ya da birkaçını kombine ederek istediğimiz sonuca gitmek için. Tabii kişiye göre de bir planlama yapıyoruz. Anti-aging de önemli olan iyi bir anamnez alıp kişinin sosyal hayatı, mesleği, uyku düzeni, beslenmesi, bunlar çok önemli faktörler. Tabii ki bizim yaptığımız uygulamalarda da kullandığımız yöntemi iyi tanımamız gerekir. İşte biz enerji bazlı cihazları kullanıyoruz. Bunlar neler? HIFU, radyo frekanslar, altın iğneler, lazerler. Bunun yanında tabii ki olmazsa olmaz, ben mesleğime başladığımdan bu yana mezoterapiyi çok severek kullanmaktayım. Çünkü elimizi güçlendiriyor. İstediğimiz tedaviyi çok güzel bir şekilde bize sunduğu için mezoterapiyi medikal estetiğin her alanında severek kullanmaktayım. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte anti-aging'de kullandığımız mezoterapiler de değişiklik gösteriyor. Daha etkili, hastamızı yani mutlu edecek bir sonuç bizi de mutlu etmekte. Burada ürünün için kullanıyoruz ve ürün içeriğini çok iyi bilerek hareket etmemiz gerekir. Yaşlanma bildiğiniz gibi kemikten başlıyor, yağ dokusu, cildin değişikliği, kastaki değişikliği, bunları göz önünde bulundurularak bizim kullandığımız, yani elimize aldığımız enjeksiyonda ne kullanıyorsak onun içeriğinin ve ne istiyorsak ona göre bir tedavi imkanını bize iyi bir şekilde sunan bir uygulamayı tercih ediyorum.
Medikal estetikte kullanılacak yöntem, cihaz ve cilde uygulanacak maddenin içeriği kişiye özel planlanmalı.
Şimdi yaşlanmanın nasıl olduğunu bildiğimiz zaman mezoterapide seçtiğimiz etken madde, preparatları da ona göre seçiyoruz. Yine teknolojinin gelişmesiyle serbest radikaller, toksinlere çok hızlı maruz kalıyoruz. Bu nedenle seçtiğimiz üründe antioksidan özelliği çok yüksek olan glutatyonun olmasına önem veriyoruz. Cildimizin yenilenmesi için amino asitlere, peptitlere, yine cildin baş elementi olan hyaluronik asit de olması bizim için bir avantaj sağlıyor. Tabii bunların hepsini, yani bu saydığım işte glutatyon olsun, hyaluronik asit olsun, hyaluronik asitin de işte yüksek molekül ağırlıklı, düşük molekül ağırlıklı olan bir ürünü seçmiş olmak bizi avantajlı duruma geçiriyor. Yine somon DNA'yı seçerek biz nemini artırmış oluyoruz. Somon DNA genelde alerjen olarak biliniyor. Ben burada Prime Star'daki somon DNA'yı tercih etmemin nedeni saflaştırılmış ve bu alerji olayını tamamen ortadan kaldırılmış bir somon DNA içeriyor. Bununla beraber peptitler, amino asitler, yani ciltteki yenilenmeye ihtiyaç duyduğumuz yenilenme için, yani cildin elastin, kolajen liflerinin üretmesi, fibroblastları harekete geçirmek için gerekli olan tüm bu preparatları tek bir ürün olan Prime Star uygulamasında sonucu çok net ve güzel görmüş oluyoruz. Prime Star anti-aging konusunda elimizi güçlendiren bir ürün. Şimdi yaşlanmanın nasıl olduğunu bildiğimizde aslında birçok etken maddeyi bir arada yapacağımız yeni nesil bir mezoterapi ürünü Prime Star. Bu nedir? İçerisinde hyaluronik asit var ve hyaluronik asit tek bir molekül değil. Yüksek molekül ağırlıklı ve düşük molekül ağırlıklı oluyor. Bu ne bize ne sağlamış oluyor? Hem lifting imkanı sağlıyor hem de nem sağlamış oluyor. Bir de uyarı vermiş oluyoruz. Bunun yanında yine serbest radikallerle savaşacak en güçlü antioksidan olan hepimizin bildiği gibi glutatyonu içeriyor. Yine somon DNA'yı içermiş oluyor. Somon DNA ile de güçlü bir nem sağlamış oluyoruz. Yine birçok cildimiz için gerekli olan peptitleri, oligoelementleri, amino asitleri de içererek yeniden bir rejenerasyon sağlamış oluyoruz. Yani cildimizde Prime Star'ın içeriğinin güçlü olması bize biyolift konusunda inanılmaz güzel bir sonuç sağlayarak kişinin yaşının iyisi olma imkanını vermiş oluyoruz.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.